Baş danışmanım Maximilianus yerin ve göğün yaratıcısından başka bir tanrı yoktur. Ne dedi? Bu evrende yerin ve göğün yaratıcısından başka bir tanrı yoktur. İbrahim'in tanrısı, Nuh'un tanrısı, Musa'nın tanrısı, Davut ve Süleyman'ın tanrısı, İsa'nın tanrısı ve adı övülmüş olan cihanın beklediği son peygamberin tanrısı. İnsanları hidayet erdirmek için insanların içinden peygamberler çıkarmıştır. Allah bütün zalimlerin cehennemde yanacağına söz vermiştir. Ve cehennem putperestler için korkunç bir yerdir. Daha ne zamana kadar bu saçmalıkları dinleyeceksin? Tutuklayın onu. Durun. Hadi. Durun. Siz Jüpiter aşkına be. Maximilianus neler söylüyorsun sen neler? Maximilianus'un oluşturduğu tehdidi defalarca dile getirdim. Ancak kimse beni ciddiye almadı. Hiç kimse. O yalnız değil. Biz de Maximilianus'un sözlerini tasdik ediyor ve inanıyoruz. Bizler onun yanındayız. Biz Jüpiter, Apollon, Mars, Siben, her başka başka adlardaki tanrıları tanımıyoruz. Daha ne zamana kadar bu saçmalıkları dinleyeceksin? Susturun onu! Sakin ol, sakin ol İmparatoriçe. Sakin ol efendim, sakin ol. Lütfen olun. sakin ol. Biz ezeli ve ebedi olan... ...gücü her şeye yeten... ...evrenin mutlak hakiminden başkasına <laughs> boyun eğmeyiz. <laughs> Şu üç durumda karar vermekten kaçınırım öfkelendiğimde, sarhoş olduğumda ve korktuğumda. Hmm. Diokletianus, sen de onlara katılmak istemez misin? Be, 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 ben ne ne diyeceğimi Peki bilemiyorum. ya siz sevgili, görüyoruz. Utanmayın, söyleyin. Onlara katılabiliriz. Peki imparatoru öldürme planınız ne olacak? Onlar imparatoru çoktan öldürdüler. İmparator bundan daha iyi bir şekilde öldürülemezdi. İçinizden onlara katılacak olan kimse var mı? Evet. Hala onlara katılmak isteyen kimseler var. Evet, biz de onlara katılıyoruz. Biz onların yanındayız. Kardeşlerimizin söylediği her şeyi bizler de onaylıyoruz. İmparator da hepimiz gibi bir insandır. Hepsi o kadar. Daha ne zamana kadar sizin gibi bir insan olan bu imparatora ya da taştan, gümüşten ve altından yaptığınız heykellere tapacaksınız? Bizim tanrımızın ne bir ortağı ne de bir oğlu vardır. Bu evrenin de Allah'tan başka bir düzen vereceği ihtiyacı yoktur. Onlar tanrılarımızı kızdırdı. Onlar da artık inançsızlardan oldular. Onlar için vereceğim karar çarmıha gerilmek olacak. Bu maskaralık ne diyor Kuretiyan? Söyler misin? Ekselansları, bu adi yaratıklar asillerin ve babalarının inancını bırakarak... ...kölelerin ayak takımının dinine girmişler efendim. Ben de ne olduğunu anlayamadım. Bunu ben de görüyorum. Bunlar senin sarayında ne arıyor? Efendim bu dinsizler e, Romalı asilzadelerin çocukları. Babaları yıllarca büyük Roma İmparatorluğu'nun gölgesinde iftarla yaşadılar. E, bilmiyorum ekselansları siz daha iyi bilirsiniz. Bilmiyorum. Bilmiyorum bunların niçin delirdiğini bilmiyorum efendim. Bunların hepsi delirmiş. Deli sizlersiniz. Biz değiliz. Tahtadan ve taştan kendileri gibi tanrı oyup ona tapanlara deli denir. Evet sizler delisiniz. Sizler yaratıcınızı tanıyacak yerde elinizle yaptığınız putlara tapıyorsunuz. Şimdi söyleyin bakalım deli kimdir? Sizler mi yoksa bizler mi? Deli sizsiniz. Çünkü heykelini yapmak için şeklini bile bilmediğiniz bir tanrıya tapıyorsunuz siz. Zenepon eğer atların, aslanların ve öküzlerin elleri olsa ve resim yapabilselerdi... Her halükarda tanrıları kendi şekillerinde çizerlerdi diyor. Zira Brutus onun döneminde de senin gibi ahmaklar çoktu. Ah, Jüpiter'in bu dünyada bulunduğu ve Apollon'un da onun oğlu olduğu saçmalığına ne buyuracaksınız peki? Acaba insanların bu saçma sapan sözlere inanmasını bekleyen senden daha zalim biri var mı? Hadi durma söyle! Hadi! Sayın İmparator, siz insanların tanrısı olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Peki kendinizi yemeden içmeden alıkoyabilir misiniz ya da ölümünüzü önleyebilir misiniz? Bu kadar yeter.